Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile videosu çekiyoruz. Evet. Şimdi bir tane klasik sandık açacağım. İnşallah 10 tane kutu da gelir. 10 tane kutu da gelmezse üzülürüm. Hadi bakalım. Evet. Açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Geç dedik. Ve bir şey vermedi. Dur, 10 tane kutu ne zaman verecek acaba? Oha! Tamam. Verdi. Verdi verdi. Hemen açıyorum. Klasik sandık. 10 tane açıyorum. Onlu. Evet. Evet. Uf. Tamam. Ne çıktı? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne çıktı? Arkadaşlar. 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 Oha. Arkadaşlar. Oha. Abi. Abi. Nasıl oldu bu? Nasıl oldu? Abi. Abi bak. Tövbe tövbe. Oy. Artık ben bu hesabı aşırı kullanırım. Onunla açtım. Ve Dilek Ağacı seti çıktı arkadaşlar. Ay ne setisi. Sapkası çıktı. Ya seti çıksaydı daha mutlu olurdum ya. Ama yükseklerden çıktı. Neyse. Bunlar çıktı. Çok mutlu oldum ya. Abi. Ya nasıl oldu o an? Nasıl olduysa anlamadım hiç. Bari ah LPG'de. Abi bak bugün bir bende bal var. Bugün bal var bende bak. Bu set de hiç yoktu. İyi oldu. Yakıştı da bunun yeşil ve beyaz bana.
Hemen. Bu arada bu videoya like atmayı unutmayın. Onca emek verdim sizin için. Bu videoları çekmek için. 20, 30 aboneye doğru ilerliyoruz. Teşekkür ederim. Şu ana kadar 21 abonemiz var. 30 abone. Ay, nereye bastık? Tövbe tövbe. Aha. Adam sıkıyor. Adam sıkıyor. Adam nerede? Heh. Burada. Hop. Allah. Gitsem mi adamın yanına? Hop. Öldü. Ne var? VSS. Alalım. Alalım şu VSS'yi bir. Evet. Envanterimde de şunlar var. Savaştayken değiştirilmez. Değiştirecek yüklüyü seç. Uy. Adam nerede? Arkadaşlar adam nerede? Söyleyebilir misiniz? Kopya verebilir misiniz? Adam nerede? Adam kesin şu evde. Şurada. Tövbe tövbe. Nerede bu adam? Gözüm. Aha. Gözüm kör resmen benim ya. Adam yok. Ne? Aha. Gördüm. Gördüm. Hemen öldürdük. Şuna şöyle bir lootunu alalım. O arbalet almak isterdim ama arbalet seni almayacağım. Çünkü challenge'da değiliz biz.
Heh. Tam şöyle. Ya çıksana. Heh. Eğilerek gideceğim. Drop'a gidiyorum. Bak drop'tan birisini avlamayı çok severim gençler. Drop'un yanında usulcuk bekleyen, arkadan geldiğim an öldürmeyi çok severim DP'de. O şu an DP ilerlemek istiyor. Hop, evet öldü. Gördüğünüz gibi tek vuruşta öldü. Hop. Evet. Adam daha bekliyor adam. Yine bir adam var. Tövbe tövbe. Hop. Arkadan avlaya. Oha. Hop. Ah be. Ah be. Cidden ah be. Hadi bakalım bir daha girelim. Gençler o sırada nasıl oldu o şey? Nasıl öyle çıktı ya? Hiç anlayamadım. Çözemedim. Nasıl olduysa. Şöyle. Dilek Ağacı setimizi de. Hay hala set diyorum, Dilek Ağacı kafası. Hayatımda iki defa onunla açtım. Bir tane daha bu arada hesabım var. Onu da göstereyim. Şöyle kıyafetlerim. 19 Brawl Pass'ım. Ay hızlı maç değil. Arena. Arena eğitimi. Ha sıradakini görüyor musunuz? Şu sarı çerçevelerdeki deniz yıldızlı. 60 level. Ama işte çok korkunç birisi. Herkesi gebertiyor oyunda. Bir keresinde denk gelmiştim ona.
Dur şöyle hıncımı alayım duvarlardan. Onu karşı takımda. Heh. Oh. Ben bununla ne akil alırım ya. Hop. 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 Ya kilimi çalma be. Hop. Öldü. Şu 2 numara bir gitse aslında çok sevineceğim. Çıksın bir oyundan ya. Kil çalıyor. Kil kil. Kil çalmasın bir. Heh. Sinirlendim ya. Aha. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Hop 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 hop. AKM'yi geçtim. En iyi silah. Dur şöylesi yapacağım. Pusu kuracağım. Çok pusucuyum ben bu arada. Hem çok çıldırıyorum. Hop. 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 Uy. Kafadan yok etti adam beni. Ama ben AKM ile ölür müyüm? Ölme. Aha. Zıplıyor zıplıyor. Dur zıplıyor zıplıyor kankim. Zıplıyor zıplıyor. Arkadaş olacağız onunla. Zıplıyor zıplıyor dur. Ya kankim niye öldürüyorsun? Gel lan buraya. Gel gel. Ay neden öldürüyorlar ki ya? Abi. Öldürmeyin, bir arkadaş olalım hep birlikte. Evet. Heh söyle. Heh bir söyle ya. Heh bir söyle. Hop hop hop. Tövbe tövbe. Ne vuruyorsunuz ya? Arkadaş oluyoruz işte. Şimdi VS mi atıyoruz? Tamam. Tamam siz istediniz bu VS'yi.
Ya abicim hep vuruyorlar adamlar. Evet. Galiba bizi tanıdılar. Galiba bizi tanıdılar. Ana Ortaya Karışık kanalımı izliyor mu yoksa? Bu Ortaya Karışık kanalımı mı izliyor acaba bunlar? Karşı takımdakiler. Ya vurma vurma vurma. Ya vurma. Tanıdılar, beni tanıdılar. LPGD'yi. Ya hep vuruyorlar ki ben gidince. İyi tamam. Hop. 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 Ya arkadaşlar bu videoya tekrar söylüyorum, like atmayı unutmayın. Söylemiş miydim? Unuttum. Oyuna kendimi verdim çok. Hop hop. Bir tane bir alabilir miyim? Hop. Bir müsaade. Hop. Hop. Ya abi şu lanet olası silahtan kurtulayım ya. Kar 98'den. En sevmediğim silah. Tamam Eren geldi seviyorum da kütüphanede neden veriyorsunuz elime? Hop. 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 Tamam. Ne söyle ya. Ya. Arkadaş olmuştuk. Dur. Dur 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 dur. Tekrar deneyeceğim arkadaş olmayı.
Silahımı bıraktım anlamasınlar diye. Dur, mavi tişörtlüyle oyun arkadaş olacağım. Abi bu hile yapıyor ki ya. 4 numara oluyor yine. Hop tamam. AVM'ye geçtim. Hop. Hop. Of. Elde tava var onda. Bizim takımda mı yoksa? Hayır hayır, çok dikkat edin. Çok dikkat edin. Durun. Ben gelene kadar kaçın. Ben gelene kadar kaçın. O tavalıdan. Aynen. Hop. Hop. Hop hop. Tamam. Çok tebrik ederim size. Çok tebrik ederim. Gençler, oyuna çok kendimi verdim ya. Daldım oyuna. Aha, bizde de tava var. Aha, hop. Durun. Hop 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 hop. Aynen. Tavalıdan hep kaçın. Hop hop. Ya nereden vuruyor? Aa bak, doğru doğru. Oradan çıkıp oradan gidiyor. Dur. Abicim ben burayı korumaz mıyım? Ben burayı korumaz mıyım? Hop. Çıkart bir kafayı. Hop. Ya lan aşağı. Bakalım. Ah be. QS AVM son darbeyi vurdu. Ve kaybettik maçı. Aga, aga be. Ne kaybediyoruz ki biz de? Ya, nasıl kaybettik? Çok güzel kaybetmedik mi? Tam kaybetmelikti. Zaten kaybettik. Yo. Aha! Aldık şunu. Şunu da aldık. Başka hedeften bir şey aldık mı? Alamadık.
Keşke şey yapabilseydik, bir şey alabilseydik. Neyse. Arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz ve bay bay. Tekrar söylüyorum, like atmayı unutmayın. Lütfen.